Aa, sonunda. Dur bakalım. Hı hı. Okey. Bir sıkıntı yok. Tamam. Ve aleykümselam. Dayılar geldi lan sonunda internetim. Vallahi geldi billahi geldi ha. O zaman kendi internetimden mi açsam? Ha, aynen. Evet. Yayında bir sıkıntı yok değil mi abi? Hesabına ne oldu? Aleykümselam Furkancığım, hoş geldin canım benim. Aleykümselam. <laughs> Hoş geldiniz. Kurucu giriyor. Kurucu mu? Aha. Oğlum ne oluyor? Bir dakika. Şu an internet... Oh. Dayı dur. Yapma. Yapma. Kurbanın olayım yapma. Dur düzelir şimdi inşallah. Düzelir değil mi? Güzel. Dur yavaş yavaş kendine geliyor internet. Abi dur. Süper. Box'a geçtim arkadaşlar. Ben kurucuyum. Baroncum hoş geldin. Var mı? İnternet daha iyi geldi ama o ben bensiz değil. Dur abi. Dur. Deneme. Oğlum bin yedi yüz M S ne ya? Yapma be abi. Yaptırmayacak mı bize bu yayın? Dur bakayım şunu kapatalım. Hmm, e, yayın yaptır ya. Aa düzeldi. Tamam düzeldik. Okey. Geldik geri. Alo buradayız değil mi? Aynen eşeği öldürebiliyoruz. Domuza vurabiliyoruz. Abi köye getireceğim. Köye mi getireceksin? Siz neler yaptınız dayılar ya? İnternette bir yayında bir problem yok değil mi? Reis işten yeni geldim. Yayın eee, yayın altının banyo yapsın. <laughs> Biciden gelirim. Tamam canım benim, sıkıntı yok. Abi özledim seni, neredeydin? Allah kanka. Sorma be. Buralardayız işte. sekiz yüz M S gerçek değil değil mi? Aynen değil. Abi. Abi ne haber? Allah'a şükür kankam. İdare ke. Devam ke. O P West. Yayında bir problem yok değil mi abi? Abi dur biz o sırada başlayalım ya. Çevireyim içi. Gel lan buraya. Gerçek abi. O P West mi? O ne oluyor kanka? Oğlum biz bu internet problemini nasıl çözeceğiz? Bir yerden bir güncelleme falan mı yapılıyor şu anda? Ona bakıyorum şu anda. Yok, güncelleme de yapılmıyor. Dayı sen nereden açıldın ya?
Dayı seni de kapat. Seni de kapat. Ben bu... Dayı seni kapatamıyoruz mu? Yo. Aleykümselam hocam benim, hoş geldin. İnternet M S'i var gibi ama yok gibi de. Dur bakalım. Çözeceğiz abi. Abi I P ekranda yazıyor ya kanka. Nasıl göremiyorsun? Allah rızası için. Oo, şurada bir dakika dur. Sakın beni çekeyim mekeyim deme, dur kanka bekle. Abi I P sabit yukarıda aynen, hoş geldin kankalar. Benim internetimin M S'i neden böyle yüksek onu bilmiyorum ama düşüyor diye tahmin ediyorum. Bir dakika bilgisayarı bir kontrol edeyim bakayım. Herhangi bir interneti sömüren başka bir şey var mı? Yok, interneti yiyen de bir şey yok. Pingin olmasını saçma. Ben bu şeyin yukarı bir yere alayım abi. Aynen düşüyor da zaten benim internet M S'im. Nice. Nasılsınız beyler? T P. T P. T P atarsın. Tamam. Dur T P atalım. Siz ne yaptınız buraya? Köy möy yaptınız mı? Oo, eyvallah. Dayı siz ne yaptınız buraya ya? Dayı güzel şeyler yapmışsınız siz buraya ya. Baya baya güzel şeyler yapmışsınız. Bu arada internetim yokken Instagram'dan destek veren arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Bizim modlar benim Instagram'ın ismini yazarsa oraya. Oradan da takipleşiriz arkadaşlar. Beni takip eden herkesi takip ediyorum Instagram'da, haberiniz olsun. Bir dakika, slash T P Baron'a bir gidelim ya. Portakal. Oy, portakal dayı sen hayırdır ya, hoş geldin. Sürüm bir nokta yirmi bir nokta bir kanka, bizim klasik sürümümüz. Aleykümselam Nazife, hoş geldin. Sürüm bir nokta yirmi bir nokta dört. Oğlum bir dakika, sen nerelerdesin? Ben O P değilim abi. Ben kendi sunucumuzda O P değiliz. Dayı. Dayı ooo portakal kanka. Yok mu bize bir şeyler? Abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Kurban dur. Okey. Aleykümselam, hoş geldin. Sürüm bir nokta yirmi. Abi kral ben e, Arkım'la Roblox oynuyorum. Canım benim. Sıkıntı yok, problem değil ya. Kanka bize oğlum. Oğlum benim internet ha. Benim, ooo dayı bir dakika. Oo kanka ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim bir saniye. Oh oh güzel güzel güzel. Oğlum siz buraya bayağı medeniyet kurmuşsunuz. Nice. Biz bayağı burada sezon sezon ikiye hoş geldiniz. Sezon iki benle beraber geldi herhalde. Güzel, devam edeceğiz tekrardan. Aleykümselam. E, bir nokta off neden? Ya sürüm neden bir nokta yirmi bir? Kanka e, bu sürüm şu an e, telefondan oynayan arkadaşlarla beraber daha çok oynanabiliyor. O yüzden hani telefondan da oynayan arkadaşlarla beraber oynayabilmemiz için hem bu sürümü yaptık hem de çok eskiden beri bu sürümde oynadığımız için böyle kaldı. Ya sürüm yükseldi mi öyle aman aman bir şey değişmiyor. Yeni gelen güncellemeleri kaçırıyoruz bir o kadar yani. O da pek önemli değil benim için şu anda. Kendi sunucumuzda oynadığımız için.
Ama kendimiz tek başımıza oynasak. Seste ve yayında bir problem yok değil mi arkadaşlar? Lütfen varsa söyleyin. Ona göre ben de bir ayağımı denk alayım. Evet, tekrardan başlıyoruz beyler. Kendi evimizi yapacağız. Siz buraya köy yapmışsınız ama ben başkasının köyünde yaşayamam. Kendi evimi yapmam lazım. Kendi evimizi yapalım abi. E nasılsınız çetolar? Bir şey yazmıyorsunuz. Cevap veremiyorum ben de. Aleykümselam, hoş geldiniz. Dur abi bekle, aman. T P ile uğraştırmayın beni. Bir saniye. Abi yayında bir donma mı var? Hop alo. Çeto alo. Dur lan, ne oluyor? Oğlum benim bu M S başıma bela çıkacak ha. Yayında bir sıkıntı yok ama neyse. Sohbet mi dondu? Ben sohbeti mi göremiyorum yoksa? Yok. Sohbetimiz donmadı değil mi? Kankalar. Sohbete bir şeyler yazsanız da abi. Hah. Donmadı donmadı oğlum. Don tamam. Sen dondu yazdın ya. Aleykümselam M C Kral, hoş geldin. Evet abi bir saniye. Klasik rutinlerimize başlayalım. Bu arada gelin hep beraber oynayalım arkadaşlar. Abi bir şeyler oluyor. Bir dakika. Benim bu ee, ben Superbox'a geçtim arkadaşlar da. Bu Superbox'ı acaba daha yakışıklı bir yere koysak daha güzel çekebilir mi acaba? Mesela şurası gibi. Evet, telefonum düştü. Gibi. Ha? Belki çeker. Ne diyorsunuz? Evet, bin üç yüz M S. bin üç yüz M S'le Minecraft oynama challenge. Ama oynanıyor gibi ha. O oyna, oynanmıyor kankalar. Bir dakika. Abi bu internet neden M S var? Baba. Abi int yokmuş. Senin bayağıdır düzelmiş. İ- İnşallah düzeldi kanka. İnşallah düzeldi. Ama benim bu Superbox'ı daha güzel haşim bir yere koymam lazım ki internetin daha iyi çekmesi için. Şu anda kabloyla bağlanmama rağmen bin dört yüz M S sunucuyla mı alakalı? Yoksa benle mi alakalı? Çünkü Portakal'ın M S'i falan da yüksek bayağı. Ama benim M S bir anormal yüksek. Girmiyor mu? Kanka sen kayıt olman lazım. Oğlum bir dakika, internette şu an acayip şey. Ben bir çık gir yapayım. Bir saniye. Belki ondan kaynaklı da olabilir. Aleykümselam, hoş geldin. Oo Gül Bayraktar dayı sen ne yapıyorsun? bir nokta yirmi bir nokta dört. Benim internette sıkıntı var abi. Bak benim internet bir şey internetin içinden geçiyor. İnternetin içinden geçecek bir şey de yok aslında. Bir dakika abi. Bizim niye her şeyimiz böyle oluyor? Nereye koysam bunu? Mantıklı olur. Buraya koyamayız. Burada kalır. Şuraya şunu çekelim. Belki... Ne oldu? Şu an işim var abla. Ya yayında bir problem yok değil mi abi? Yayında bir problem yok ama bende bir problem var gibi gözüküyor. Niye böyle oldu? Abi ben niye bu satsız çölde kutup ayısıyla bedevi şansını hep şey yapıyorum ben ya?
Ha bro. Bro oh. Bro sıfır M S yazıyor. İnşallah doğrudur. Aynen. Doğru mu lan? Aa güzel. Düzeldi mi? Yüzden düzeldi deyin abi. Hemen anlayacağız. Aynen düzeldi abi internet o. Şunu bir alalım abi. Hadi gidelim abi. Return dayı, return. Bu sunucuya gir. Abi senin int kötü, server'ın pingi ping, kanka ee, kurulum büyük ihtimal yeni kurulum yapıyor. Oğlum ben açım ya. Burada bir domuz vardı. Nerede bakayım? Ne terleme başladı. Aleykümselam Umut Hüseyin'e hoş geldin hacım benim. Bir dakika, internetimiz düzeldi kanka. Tamam, sonunda düzeldi internetimiz de. Şurada bir domuz vardı. Çünkü kafasına iki tane indireyim bakayım. Arkadaşlar bundan sonra düzenli yayınlar olacak her gün. Olacak dostum benim. Kanka yemeği olan varsa alabilirim. Açız şu an. Aa dayı. <laughs> Oğlum sen. Oğlum bu ne? Oğlum çok iyi lan. Adamsın lan sen. Vallahi adamsın sen ya. Hacı başka bir şey demiyorum. Sürüm bir nokta abi yakşı gördüm. Sağ ol kankam benim. Allah razı olsun. Kanka bir yemek de ver be. Açız be. Adamsın. Oh açız abi, aç aç. Oh oh ver ver baba ver baba ver ver ver. Oo başlangıç setini yaptırmış bize adam ya. Kanka tamam. Kendi şeylerimi kendim yapacağım. Çok teşekkür ediyorum. Portakalcım benim. Çok teşekkür ediyorum hacım benim. Allah razı olsun. Abi T P'yi kabul et, yemek var bende. Kanka. Odamsın lan sen. Odamsın lan sen. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar e, bir saniye. Bir dakika. Şuradan benim e, Instagram'ıma bir gireyim. Bir dakika. Benim Instagram ismim neydi? Arkadaşlar Instagram'dan takipleşelim. Bu arada bir dakika. Buradan nerede? Bak, Instagram'dan takipten çıkmışlar. Kim çıktı lan? Profili düzenle. Ah tamam buldum. Bir saniye. Kendi şeyimi yapıştırayım şuraya. Şimdi bir yayına yayına başlayacağız abi.
Ah tamam buldum, bir saniye. Kendi
Şey, yayına çok güzel bir şekilde başlayacağız. Aynen. Aynen beyler. Instagram'ı da yapıştırdım beyler. Hatta şöyle yapayım. Şuradan gelirseniz buradan direkt hep beraber şey yapabiliriz. Çok teşekkür ediyorum bu arada. İki buçuk ay bir internetim yoktu benim. İnternetim yokken destek veren tüm arkadaşlardan hepinizden Allah razı olsun. Hiç yalnız bırakmadılar vallahi. Hep abi ne zaman gelecek, ne zaman geliyor falan filan dediler. Ben çıktım demiş. Görüşürüz kankam. Evet başlayalım artık. Let's go. Kanka ne yapıyorsun? Portakal.
Aleykümselam. Ne oluyor lan? Oğlum niye beni buraya aldınız? Lan oğlum ne oldu? Lan ne oluyor lan? Oğlum kim attı lan beni? Ben mi attım kendimi? Tekrardan dirileceğiz. Abi beni hatırladın mı? Kaptan hoparlör. Seni hatırlamaz olur muyum ya? Seni hatırlamıyorsun olsun. Kanka ne oldu? Biri... Kanka bir saniye. Bir şeyler oluyor. Alo. Alo. Pingim mi var gene benim? Oğlum benim pingim mi var? Benim mi pingim var? Benim pingim var ya. Bir saniye. Şey yapalım. Acaba bununla mı kaynaklı diye düşünüyorum. Bununla kaynaklı olabilir mi? Olabilir belki de. Abi düzelecek ya. Dur. Düzeleceğiz. Başka çaresi yok onun. Abi benim internetim, hep bir internet problemi yaşıyorum ya. Aa, şeyden kaynaklı olabilir lan bu. Bir dakika dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yo, ondan da kaynaklı değil. Ya bundan kaynaklı olamaz ya. Biti çok fazla veriyorum desem. Şu an bence başka bir sıkıntıdan dolayı kaynaklar var. Abi asıl yayınlar tatilde olacaktı. Kanka internetimin sıkıntılarını biliyorsunuz. Çok sıkıntı yaşadım internetten dolayı. Ee, şu anda da yaşamaya devam ediyorum. Hala düzelmedi. Ama inşallah düzelecek diye umut ediyorum. Hala düzelmedi ama. Baksanıza. Yayında bir problem yok ama değil mi? Ya tatil matil fark etmiyor beyler. Benim bunu düzelt... Bak herkeste bir ping var beyler. Sunucu da mı alakalı, benle mi alakalı? Benim internetimi yiyecek bir şey yok değil mi? Yok. Speed test'e de giriyorum abi. Orada da bir sıkıntı çıkmıyor. Yoksa bu internette yayın olmayacak mı? Bakalım. İnşallah sıkıntı olmaz ya. Yok abi. Yayın yaptırmayacak bize bu. Abi yayında bir sıkıntı yok. Okey. Ama ping'de problem var. Oynatmıyor ki oyunu. Baksanıza. Çok ping var. Aşırı derece, haddinden fazla. Normal single'ında bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama. Beyler ben bu sıkıntıyı çözdükten sonra geri geleyim, tamam mı?